Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soru cevap yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün soru cevap yapıyoruz. Olduğu kadar soruyu şey yapacağım, gerisini sohbet edeceğim chatte. Ondan sonra chatte sohbet ederken de videoda ya çıkanlar olacak. Bak. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada neler dönüyor diyenler olacaktır. Bende başçı var. Arkadaşlar Kuzey mesaj attı da iki dakika ona bakacağım. Hı. Arkadaşlar en son soruları cevap. Oğlum hastayım ya. Arkadaşlar bu arada Enes benim bayağıdır bir yetkilim. Et Everion. Et Everion. Arkadaşlar burayı okuyun. Ne yazıyor burada? Ben Jackie Chan'in yerinde olsam kızımın adını Suyu koyardım. Çünkü suyu içene yılan bile dokunmaz. <laughs> Arkadaşlar anlayanlar videoyu beğenip yorumlar anladım lan yazsın. Onları kalpliyorum. Evet, birinci sorumuz. Kaç yaşındasın ve L G B T'yi destekliyor, destekleri de, ay, kaç yaşındasın ve L G B T'yi destekliyor musun ya da saygı gösteriyor musun? Arkadaşlar on iki on üç yaşındayım. L G B T'yi desteklemiyorum ama saygı gösteriyorum. Çünkü herkesin dini farklı veya da her şeyi farklı. İnsanlara karışamam. Sanki ben karışınca değişecek. L G B T'li değil sanki ben karışınca. Arkadaşlar desteklemiyorum. Saygı gösteriyorum.
Kaç yaşındasın ve Java'ya ne zaman başladın? Bir önceki soruda da söylediğim gibi on üç yaşındayım ve Java'ya bundan üç sene dört sene gibi bir önce başladım. Arkadaşlar bu arada CraftRise'da yedi yüzüncüyüm. Kaç yaşın? Heh, God Bridge yapabiliyor musun? Hayır arkadaşlar, God Bridge yapamıyorum. Brezilya'da yapamıyorum. Çapraz God da yapamıyorum. Texture Pack de yapamıyorum. Facecam ya da Mousecam gelecek mi? Mousecam yakında gelir. Bilgisayardan videolara başladığım zaman. Ama Facecam böyle bir K'da on K'da öyle bir şeyler de gelir. Erken adam müzik eğer dinlemekten geliyorsa, mesajlar bakmaktan geliyorsa, tüm videolarımızı kaybetmek neyden geliyor Allah bilir kardeşim. Yaşın kaç, para için mi yapıyorsun YouTube'u? Arkadaşlar yaşım on üç. Yine söylüyorum. Arkadaşlar YouTube'u para için değil. Para için yapmıyorum arkadaşlar. Daha çok böyle hem hobi olarak hem de arkadaşlar bir yandan para istiyorum, evet. Çünkü arkadaşlar ne kadar iyi videolar çekebil-, çekebilmek istiyorsam ona göre bir belli bir param olacak ki bilgisayar alabileceğim. Şu anda zaten ülkemizin oko-, ekonomi durumu da ortada. İnsanlar çok zorlanıyor gördüğünüz gibi. Bizim bu kadarımızı, bu kadar eşyamız olduğuna şükretmeliyiz. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar kendi hayattaki amacın ne? Hayattaki amacım arkadaşlar nasıl anlatayım? İnsan böyle arkadaşlar şey yapar ya bazen. Benim hayattaki amacım ne lan? Arkadaşlar benim hayattaki amacım insan olmak. Başka bir şey yok. Arkadaşlar herkesin hayattaki amacı öncelikle insan olmak olmalı. Olanların da adam olmak. Kadınlar için geçersiz bu. <clears throat> Arkadaşlar kendini seviyor musun? Sevmiyorum. Arkadaşlar kendimden daha çok başkalarını seviyorum. Daha geçen gün bir ihanete uğradım. Aga be. Arkadaşlar sabah bir güzel dayak yedim okulda, sağ olsunlar. Tüm sınıf bana düşmanmış, bunu öğrendim lan. Sınıf otuz altı kişi, otuz beş kişi. Ondan sonra arkadaşlar sınıftaki yirmi kişi beni o sınıftan dışarıya dayak yiyeyim diye atmaya çalışıyor, yemin ediyorum. Ben de direniyorum. Sınıfın içinde kaldım. Yeminle. Bu gerçek. Pardon. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar da TikTok videolarım. Bakın Cevat TikTok hesabımı görüyorsunuz şu anda. Bu TikTok hesabını takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben yetkinle vedalaş. Arkadaşlar chat. Arkadaşlar bazı yetkililer mal mal seviye kasmak için uğraşıyor. Hadi görüşürüz Enes. Bu videoyu arkadaşlar arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Videoları normalde hep gece atıyorum. Çünkü arkadaşlar sabahları tek bir internet kullandığım için çok kasıyor internet. Kullanılmayacak hale geliyor. Bu da sorun yapıyor. Bu arada arkadaşlar geçen gün internet yükledim. Okulda bile artık sizinle konuşabiliyorum. Okul, okuldayken mesaj atabilirsiniz tabii kurstayken. Bakın. Salı, çarşamba, perşembe. Ondan sonra cumartesi günleri hep kurs var. Arkadaşlar sabah salı, çarşamba, perşembe sabah dokuz, öğlen beş. Karşının anasını. Aha. Bu video çok başka yerlere gidiyor. Aha. Tamam arkadaşlar, devam ki.
İçimde içinden olacaktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz soru cevap videosu istiyorsanız demek. Arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız büyük harflerle yorum.
Oyuncu iki yüz on sekiz.
Heh.
Oyuncu iki yüz on sekiz adı Cosanguya.
Merak ettim. Geek Fiction arkadaşımızı da takip edin TikTok'tan. Beni, beni de edin, onu da edin ha. Arkadaşlar gerçekten güldüm bu videoda. Aha. Bunun adı neydi lan? Devlet Bahçeli'ydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Bu da mister Bean. Bu kim lan? Allah rızası için bu teyze kim? La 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 la. Arkadaşlar abone olmayanın tabi ben. <clears throat> Hadi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yüzümü görmek isteyenler TikTok'a veya Instagram'a bakabilir. Aşağıya TikTok'la Instagram nickimi koyacağım. İsmimi koyacağım ha. Bulamazsanız tövbe. Tamamdır. Bulursunuz. Siz, size güvenmiyorum. Anın. Anın. Dur. Gifle anlatalım bunu.